Demek sonunda Kürkçü dükkanına döndünüz ha?
Vallahi öyle oldu be Meltem. Ama baksana bak bak. Şu güzelliğe baksana ya. Nasıl özlemişim ya.
E, iyi de geldi bendeki eşyalarını da al. Kitaplar falan bende.
Zülfikar, sen iyi misin? Pek bir sessizsin bu akşam.
Yo Ayşegül Hanım. Yemek yiyorum. Ellerinize sağlık, her şey çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Ee, anlatın. Var mı bir havadis? Neler oluyor, neler bitiyor?
Normal. Değişik bir şey yok. Her şey standart. Olağan akışında devam ediyor. Bir işte Meltem'le biz evleniyoruz.
Ne? Evleniyor musunuz?
Ha, evleniyoruz biz. Evlenmek mi?
Vallahi. Ben aslında buraya geri döndüğümde ne düşündüm biliyor musun? Bunların ikisi kesin evlendi dedim. Hatta iki tane de çocuk yaptı dedim. Gel gör ki öyle bir şey yok. Geç bile kaldınız be. Tebrik ediyorum.
Oh ya.
Tebrikler be.
Sağ olsun. Oh sağ olasın ya. Allah tez zamanda size de nasip etsin inşallah.
Ha, yok canım, o biraz zor ya. Sinan evlenir. Bu arada beni kaynattı. Sinan evlenir, boyunca çocukları olur. Biz bununla bir küs, bir barışık öyle yaşar gideriz.
Ağzından gel alsın Ayşegül. Öyle şeyler yok.
Niye ya? Bekar mı kalayım?
Ya konuyla hiç alakası yok da bir şey soracağım ben size. Orhan Solmaz diye birini tanıyor musunuz?
Orhan Solmaz kim ya?
Yok, hayatımda duymadım vallahi.
Hakikaten bu Orhan Solmaz kimdi ya?
Ben de tanımıyorum valla.
Yalnız sizin düğün nasıl olur çok merak ediyorum. Artık yerin altında mı evlenirsiniz? Uçaktan mı atlarsınız?
Yok yok, ben baya baya düğün salonu istiyorum.
Düğün salonu mu?
He, bildiğin düğün salonu ya. Çok klasik. Nedir o? Limonatalar, kuru pastalar, o piyanist, şantör abimiz, arkası vuran ayakkabılar, sonra gecenin sonuna doğru alkol dozu aşılacak. Danslar, kavgalar ve final.
İşte bak hayalimdeki düğünü resmetti.
Wow, bravo vallahi. Yalnız canlı müzik de gerekiyor.
Lazım lazım. Tabii güzel olur. <laughs> Ben düğünlerde çıkmıyorum bir kere, kusura bakmayın.
Ya dedem oturulur konuşulur, parada anlaşırız ya.
Ya sahi sen ne iş yapacaksın?
Bin liranızı alırım.
Bin lira bana uyar, anlaştık.
Bir dakika, sen gene mi istifa ettin?
E tabii ki bir Poyraz klasiği. Ya bu senin kaçıncı istifan? Vallahi ben hatırlamıyorum ben.
Ya ne bileyim Ayşegül, ben de bilmiyorum. O değil de ben size bir şey söyleyeceğim. Ya acaba dolandırıcılık falan yapsam nasıl olur?
Dedem dolandırıcılıkta çok büyük para var diyorlar.
Değil mi?
Aslında olur ha. Sen yapabilirsin bence.
Bence de.
Ulan oldu bu iş be. Çok güzel. Tamam Ayşegül, bak bu çok güzel oldu işte. Tamam. İşte bundan sonra gelsin havuzlu villalar, boğaz'da yalılar, yatlar, katlar, yurt dışı seyahatleri. Artık sen ne istiyorsan Ayşegül. Tamam, bu iş çok güzel oldu.
Bin liradan fazla vermem.
Ulan size düğün hediyesi olsun. Ben yeni mesleğimle. <laughs>